Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Fetret Devri'ne başlıyoruz. Arkadaşlar ilk öncelikle buradaki teknoloji puanlarımızı vereceğiz. Hepsini 2-2 vereceğim hızlı hızlı. Sonra da Candaroğullarına bir savaş açacağız. Uzun zamandır video çekmiyorum çünkü uzun zaman dediğimde bir 5 gün olmuştur tahmini. Çünkü arkadaşlar buradaki modu yaptım. Ekran kaydedici falan buldum. Yani bir sürü şey yaptık. Haberiniz olsun. Şimdi tamam, bu hazır. Vergilerimizi falan ayarlayalım. Ondan sonra da biraz para basalım. Tur atlayalım. Buradaki 750 askerimizi de dağıtalım. Şöyle. Şimdi bir de şunu şey yapalım. Hızlı arttıralım. Tamam. Oo, biz bir şey unuttuk. Ne unuttuk biliyor musunuz? İlişki geliştirmeyi unuttuk. Hemen ilişkilerimizi geliştirelim. Timurlu artı 4'ümüz var. Bu bayağı iyi. Memlüklerle de öyle. Tamam, iyiyiz. Bunlarla hep kötü nedense. Bu kardeşimiz de iyi. Bununla da kötü. Bununla da iyi tutalım. Candaroğullarıyla iyi. Tamam. Bu bölümde sizlerle birlikte Saltuklu, Candaroğulları, Trabzon, Dulkadir Beyliği'ne savaş açacağız. Haberiniz olsun. Şimdi biraz para basacağım. Bir 50k, 50 bin altın. Sonra da savaşmaya başlayacağız. Evet, 50 bin altınımız oldu. Şimdi burada hemen 1900 asker. Şuralarda da 1000 asker olsa çok iyi olur bence. Tamam. Buraya da hemen 1000 asker. Diğer taraflara da 1000 asker çekebilirsem çok iyi olur. Şöyle. Hemen şöyle 10.000 para yapalım. Tamam. Buraya da 1000 asker basabiliyorum. Şimdi hemen Candaroğullarına bir savaş ilan edeceğim. Orada öyle gözükmesinler. Hemen savaş ilan ettim. Savaşa başladık. Kolayca muzaffer olduk bu savaştan. Helal olsun bize. İlk öncelikle şey yapacağım. Saltuklu'yu alacağım. Ondan sonra Trabzon'u, ondan sonra da Dulkadir Beyliği'ni alacağım. Candaroğullarını alalım ya. Onu unuttuk. Aldık. Şu tamam, çok iyi. Asimilasyonu yapacağım. Şu an yapamam hiçbir şekilde. Çünkü direkt hızlı hızlı savaşlarımıza girelim.
Tamam. Şu an aldık. Bingöl'ü de alalım. Çok rahat bir şekilde aldık. Şimdi şuraya bir 2000 asker atacağım. 2000 değil de 1500 atalım. Şuraya 1500. Tamam. Buraya bir 900. Çok gerek yok çünkü. Şuraya da bir 1000. Buraya da hepsini alıyoruz. Saltuklu Beyliğini de alalım. Unutmadan. Şöyle. Artık bu arada arkadaşlar böyle modlu şekilde geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi Trabzon, sana maalesef savaş açıyorum. Bizi seviyor musun ama çok kusura bakarak artık savaşımızı açacağız. Şöyle aldık. Rahat aldık bence. Evet, burayı da aldık çok iyi bir şekilde. Buraları da alıyoruz. Trabzon'u. Şimdi buraya bir 1400, yüksek ihtimal onların da iyi askerleri olabilir diye tahmin ediyorum. Ama bilmiyorum ya. Neyse, hepsini gönderelim. Buraya da bunları gönderelim. Sonradan düzeltiriz. Şimdi. Tamam, işte böyle. İyi böyle. Şimdi Dulkadiroğullarına da savaş açacağım. İki tur sonra, bir tur sonra, tamam. Şu an savaş açıyorum. Evet, şimdi. İnşallah rahat alacağız. Oo, orada bayağı bir asker var. Orada bayağı bir asker var yalnız. Şöyle 1500 asker atacağım. Buraları da şöyle asker atacağım. İnşallah o sıçramaz. Ne diyeyim. Sıçradı ama alır mıyız? Bilemedim. Biz sanki oraya da asker attık. Niye olmadı? Bilmiyorum şu an. Şu an bilememezlik geldi, bekleyin. Ama buradaki toprakları alınca herhalde hatırladığım kadarıyla yani bura fethediliyor yani. Şimdi evet, doğruymuş. Şöyle hemen hepsini alabiliyorsam rahatlıkla da aldım. Çok iyi oldu. Ve bu askerlerimi de hemen Amasya'da topluyorum. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Ben videodan sonra bütün asimileleri falan yapacağım. Rahat olun. Sonraki bölüm ya yarın gelecek ya ondan sonraki gün, onu da izlemeyi unutmayın. Şimdilik görüşürüz, bay bay.